Hocam zihin haritamın iyileştirmesini tamamladım. Bu son halini çalışma masama asacağım. İyi belirlenmiş hedef kriterlerine göre yıllık hedefimi size ifade etmek istiyorum. Hedefim 7.
Aa, inşallah.
sınıfı
Buyurun, dinliyorum heyecanla.
7. sınıfı yüzde bitirmek istiyorum. Kendi kendime başaracağıma inanıyorum. Derslerim, kitaplarım, kaynaklarım bunun için yeterliler. Öğretmenim, annem, babam memnun kaldılar. 7. sınıfı yüzde bitirmek, 8. sınıfı da yüzde bitirmek için moral veriyor bana. Yüzde bitirdiğim için de 8. sınıfı yüzde bitireceğime inanıyorum.
Ben de inanıyorum. Tebrik ederim. Bak çok iyi bir çalışma çıkardık yıllık motivasyon için. Çok iyi bir çalışma çıkardık. Seni de tebrik ederim. Hızlı okuma da öyleydi. Değil mi?
Evet, teşekkür ederim. Doktor olmak istiyorum. Bu mesleği seçme amacım da hastalara ve ihtiyaç sahibi insanlara yardım etmek istiyorum.
İnşallah.
Vatana millete hayırlı bir insan olmak istiyorum.
İnşallah. Tebrik ederim. Ben inanıyorum olacak. Sen yüzlük bir öğrenci olmayı başardın. Allah muvaffak etsin. Hayırlısıyla inşallah. Hayırlı muvaffakiyetler diliyorum. Gene böyle zaman zaman görüşelim. İrtibatta kalalım inşallah.
İnşallah hocam.
Çok memnun oldum. Evdekilere de çok selamlar. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kal.
Siz de Allah'a emanet olun hocam. Sizin gibi bir insanla tanıştığım için de çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim canım benim. Hoşça kal. Allah'a emanet ol.
Görüşürüz. Allah'a emanet olun.